Ya sen yine burada ne arıyorsun? Ha? Eserini izlemekten zevk mi alıyorsun? Bir dakika beklesene.
Ne var ya? Ne istiyorsun? Ne kadar vicdansız gaddar biri olduğumu mu söyleyeceksin? Merak etme, sayende çok iyi öğrendim. Yeteri kadar kafama kazıdın. Daha fazla şeyler duymak istemiyorum. Bıraksaydın, çarpsaydı araba. Ben ölürdüm, senin de içine su serpilirdi.
Hayat o kadar ucuz değil. Ne seninki ne de Tayfun abininki.
Ucuz olan ne biliyor musun? Bilip bilmeden savurduğun beş para etmeyen yargıların. Gözlerimin içine bakmaya devam et. Nasıl bir vicdan azabı çektiğimi sadist bir şekilde izlemeye devam et.
Sende olmayan bir şeyin azabını çekemezsin.
Bir gün gelecek. Bana yaşattığın bu vicdan azabının hesabını soracağım senden. Bana söylediğin her kelimeden pişman olacaksın.